Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Yüce Allah'a hamdolsun. Salatu selam, tahiyyatı ikram, alemlere rahmet Hazreti Muhammed'e, muhterem eşlerine, sevgili çocuklarına, ashab-ı güzeyine, tabi'in, tebe-i tabi'in, sizlere, bizlere ve bütün müminlere olsun inşallah. Değerli dostlar, bugün Hollanda Diyanet Vakfı stüdyomuzda çok önemli bir misafirimiz var. Önemli bir konuğumuz var. Muhtemelen kitaplardan, makalelerden, makalelerini, kitaplarını okuduğumuz önemli bir hocamız. İrfan Ayca hocamızla bugün birlikteyiz. Sayın hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Hocam, sizin Müslüman azınlıklarla ilgili 5 ciltlik bir kitabınız var. Bu kitabınızdan biraz bahsetmek istiyorum. Ama öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz? İlk defa duyanlar, görenler için.
Evet, Ben 1982 Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunuyum. Ve orada İslam Tarihi Anabilim Dalı'nda yüksek lisans, doktora, doçentlik ve 2000 yılında profesör oldum. 2000 yılına kadar fakültede de bir takım idari görevlerde yer aldım. Dekan yardımcılığı yaptım. 2003 yılından 2014 yılına kadar da Milli Eğitim Bakanlığı'nda Din Öğretimi Genel Müdürlüğü yaptım. Yani İmam Hatiplerle ilgili çalışmalarda bulundum. 2014 yılından 2017 yılının başına kadar YÖK'te Denetleme Kurulu üyeliği yaptım. Ve tekrar görev süremin bitişi nedeniyle fakülteye döndük ve fakültede şu anda bilimsel çalışmalar yapıyoruz. Bu dediğiniz Müslüman azınlıklar tarihi 5 ciltlik bir çalışma ve bunun dışında Tarihte Müslümanlar diye yine 7. asırdan günümüze kadar Müslümanların yatay ve dikey tarihini kıyaslama yapmamız için çok güzel bir çalışma yaptık. Yani bizim İslam tarihi çalışmaları genelde siyasi ve askeri bazlı olur.
Evet hocam.
Ama medeniyet bazlı bir çalışma yaptık. Bu esnada 15 asırda İslam dünyasının bilimsel birikimini de ortaya koymak için 1100 civarında burada bilim adamını değişik açılardan analiz ederek insanların istifadesine sunmaya çalıştık. Her yüzyılda kırılma noktası dediğimiz çok önemli olayları 15 asırda ele aldık ve her yüzyılın İslam dünyasıyla diğer dünyanın mukayesesini, karşılaştırmasını yapan bir değerlendirme koyduk. Bu çalışma klasik Müslümanların tarihiyle ilgili ama dediğim gibi başta da bugün bize lazım olan, yani İslam dünyasının kuzeyinde bir şeyler olurken güneyinde neler oluyor, doğusunda batısında neler oluyor? Bu çalışma bize bunu mukayese etme imkanı oluyor.
Bir de bunun dışında Müslüman Azınlıklar Tarihi dediğimiz bir çalışma yaptık. Bu da 5 ciltlik bir çalışma. Yani Afrika'sı, Asya'sı, Amerika'sı, Avrupa'sı ve Avustralya kıtasıyla birlikte bir şey yaptık, çalışma. Buralarda da verilen şey şu: bugün Müslüman dünyanın nüfusunu kime sorsanız 1,5 milyar diyor. Halbuki bu 1,5 milyarın dışında, yani 1,5 milyar 60 ülkede yaşıyor. 1,5 milyarın dışında dünyada aşağı yukarı 720 milyon Müslüman da gayrimüslim ülkelerin idaresinde yaşayan Müslüman var. Bu çok büyük bir rakam.
Hocam bunlar kayıtlara geçmeyen Müslümanlar o zaman.
Bunlar Birleşmiş Milletler'in kayıtlarında var. Ama bunu genelde Hristiyan kitle şöyle bakıyor. Yani biz Avrupa'yı, Amerika kıtasını, güneyini, kuzeyini, Avustralya kıtasını Hristiyanlaştırdık.
Evet.
Ve Asya ve Afrika'da çalışmalarımız devam ediyor. Bunları da Hristiyanlaştıracağız diye bakıyorlar. Yani malum işte tarih boyunca özellikle milattan sonra bir Hilal Haç kavgası var.
Evet hocam.
Ve bu kavga yani bizim İslam coğrafyasında, İslam topraklarında yaşayan insanlara biz hiçbir zaman azınlık muamelesi yapmadık zaten. Şöyle söyleyeyim, 4 halife döneminde İslam coğrafyasının 4'te 3'ü gayrimüslimdi. Yani Hazreti Ömer döneminde Suriye'nin, Kuzey Afrika'nın, Irak'ın, Filistin'in ve İran'ın İslam topraklarına katılmasıyla buralarda yaşayan insanların büyük çoğunluğu ehli kitap ve gayrimüslimdi. 4'te 3'ü diyorum. Biz bunlara hiçbir zaman azınlık muamelesi de yapmadık. Yani bugün azınlık kavramı üzerinde de insanoğlu ya da Batılılar diyelim çok fazla anlaşamıyorlar. Yani etnik bakımından, dinsel ve dilsel bakımdan, kültürel bakımından çoğunluğun altında olan, azınlık durumunda olan, sayıca az olan kişiler için azınlık kavramı yapılıyor ama ülkeler bunun pek çoğu değişik vesilelerle, gerekçelerle bunu kabul etmiyorlar.
Evet.
Ama biz Müslümanlar olarak toplumun 4'te 3'ü gayrimüslim olmasına rağmen bu insanlara dinleri, dilleri, nesilleri, ekonomileri, hayatları özgür olacak bir şekilde kendilerine bütün hakları tanıdık.
Renkleri.
Yani Müslümanlar Arap Yarımadası'nın dışına çıktıklarında bu insanlara dediler ki bizim gibi Müslüman olursanız biz ne haklardan yararlanıyorsak onu siz de yararlanacaksınız. Ama Müslüman olmazsanız Bir cizye karşılığında bütün haklarınızı, dinsel, dilsel, etnik, yani hepsini yararlanacaksınız. Zımmi hukuku diyoruz buna. Ve hakikaten buna da aşağı yukarı Müslümanların tarih dışı kalmasına kadar, 16. asra kadar İslam dünyasında buna hep uyuldu ve gerçekleştirildi. Hiçbir Müslümanın gayrimüslimleri dininden, ekonomisinden, neslinden edilmediğini görüyoruz tarihi uygulamalarda. <clears throat> Ama 16. asırdan sonra işte Rönesans, reform, aydınlanma, sanayi devrimi ne derseniz işte bu şeyden sonra sömürgecilik de başladı. Yani biraz böyle ambalaj içine koyup coğrafi keşifler falan filan söyleniyor ama tabi buralarda sanayi devrimi başladıktan sonra ham madde kaynağı ve insan kaynağı temin etmek için Portekiz, İspanya, işte belli ülkeler başka ülkelere giderek oralardaki kaynakları, insan kaynağını, maddi yeraltı kaynaklarını ülkelerine getirmek için bu tür bir şeye girdiler ve evet, emperyalizm dediğimiz, sömürgecilik dediğimiz hadise ortaya çıktı.
Köleleştirme projesine girdi.
Ve o tarihten sonra da mesela 16. asırda 4 tane İslam ülkesi vardır. Osmanlı, İran, Afganistan ve Hindistan. Yani buralarda Müslümanlar hakim ve Müslümanların büyük çoğunluğu da buralarda yaşar. Ama buralara sömürgeci ülkeler geldikten sonra buralarda parçalanmalar oldu, ayrılıklar oldu. Ve bugün dünyanın her tarafında ayrı düşmüş, ana kitleden ayrı düşmüş şeyler var. Yani işte Müslümanlar 711 yılında İspanya'ya geçti. Oraya da davet üzerine geçtiler. Yani oradaki gerek gayrimüslimler arasında, gerek farklı dinler, Yahudilik, Hristiyanlık gibi dinler arasında çok ciddi sorunlar, sıkıntılar vardı. Müslümanları çağırdılar ve 2 asır mesela Müslümanlar orada azınlık olmasına rağmen Endülüs'te
Büyük bir medeniyet kurdular.
bir medeniyet kurdular ve birlikte yaşamanın en güzel örneklerini verdiler. Yani orada nüfus Hristiyan, Yahudi ve Müslümanlardan ve Müslümanlar sadece yönetici konumunda, halktan çok az kimse vardı. Buna rağmen çok güzel Endülüs medeniyeti dediğimiz ve hatta bugün 16. asırdan sonra da Avrupa medeniyetini ortaya çıkaran gelişmelerin temelini orada attılar, ettiler.
Bunun dışında değişik yerlerde, yani bunu 16. asra kadar gerçekten çok güzel şey yaptılar. Fakat bugün bütün dünya ülkelerinde yayılmış olan bu Müslüman azınlıkların değişik sorunları var, sıkıntıları var. Biz işte bu çalışmamızda önce o ülkeyle ilgili bir takım bilgiler veriyoruz. Bu elimizdeki kitap böyle koca bir kitap çıktı.
Evet Sayın Hocam.
Ondan sonra İslamiyet'in o ülkeye girişini anlatıyoruz. Ondan sonra bugünkü Müslümanların siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel ve etnik bakımından nerelerde yaşıyorlar, son yaşadıkları bölgeleri de kayıt altına alan bir çalışma yapmaya karar verdik. Yani ben bunu 1993'ten bu tarafa doçentliğimden itibaren bir ders olarak vermeye başladım. İşte gerekçesinde Müslümanları neredeyse 1/3 oranında sayısal olarak az gösterdiklerini söylüyorum. Bunun böyle doğru olmadığını, bir 720 milyon civarında da günümüzde Müslümanın azınlık olarak yaşadığını söylüyoruz.
Müslümanların olduğunu.
Bunun işte Afrika'da 191 milyon Müslüman şu anda farklı ülkelerin yönetimi altında yaşıyor. Gayrimüslim ülkelerin. Asya'da 480 milyon, Avrupa'da 30 milyona aşkın, Amerika'da 15 milyona yakın, işte Avustralya'da da 1-1,5, yani Avustralya civarında 1-1,5 milyon Müslümanın gayrimüslimlerin yönetimi altında yaşadıklarını, bunların bir takım sorunları olduğunu, bu sorunlara bu ülkelerin farklı farklı yaklaştıklarını söylüyoruz. Tabii Avrupa'da özellikle bu şeyden sonra, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşanan o çok büyük yıkım ve insan kaynağı kaybından sonra da bizim ülkelerimizden iş gücü olarak buralara getirilen insanların artık buralarda 70 yıldır, 65-70 yıldır yaşadıklarını da göz önüne alarak bu insanların sorunlarını gündeme getirmeye çalıştık yani bu çalışmamızda.
Hocam gerçekten çok büyük bir emek. Allah razı olsun. Hocam şunu sormak istiyorum. Asya'dan Avrupa'ya, Amerika'dan Avustralya'ya bu farklı coğrafyalarda Müslüman azınlıklar var. Sorunlarına değindiniz biraz.
Evet.
Sorunlar aşağı yukarı aynı mı? Yoksa yani bir farklı farklı mı?
Farklı farklı, farklı farklı. Yani
Avrupa'daki Müslümanlar biraz daha rahat mı diğerlerine göre?
tabii ki. Şöyle, yani Avrupa'daki Müslümanlar tabii köleleştirilmiş insanlar değil. Ama buradaki iş gücü açını tamamlamak amacıyla her ülke yakın gördüğü kendisine ya da sömürgesinden, yani geçmişte sömürgesi olmuş. Mesela diyelim ki Fransa Afrika'dan getiriyor, işte Tunus'tan getiriyor, Cezayir'den getiriyor, Hollanda işte Surinam'dan getiriyor. Diyelim ki Fas'tan, Tunus'tan getiriyor, Türkiye'den getiriyor, Almanya'da hakeza.
Endonezya'dan getiriyor.
Bu insanlar buralara geldiler. Aslında bu insanlar başlangıçta bir müddet çalışıp tekrar ülkesine dönerek oradaki ekonomik hayatını düzene koymak amacıyla geldiler. Ama buralara geldikten sonra hem bu ülkenin ihtiyacı, bu ülkelerin ihtiyacı hem de o insanların buralarda çalışmaya devam etmesi neticesinde sonradan bir de 80'li yıllardan sonra aile birleşmeleri meydana geldi. Bu aile birleşmeleri de gelince tabii burada çocukları oldu, çocukları yetişti, okullara gittiler ya da iş kollarında çalıştılar. Üçüncü, dördüncü nesil derken artık beşinci nesle doğru gidiyoruz ve buralarda kalıcı olmaya başladılar. Ve tabii ki bu insanlar başlangıçta geldiklerinde yani bu toplumun içerisinde değişik şekillerde işte iş merkezlerinin yakınlarında kurulan haymalarda yattılar, kalktılar. Fakat sonra eşleri, çocukları gelince ev ihtiyacı ortaya çıktı ve belli şehrin belli yerlerinde hayatlarını sürdürmeye başladılar. Sonra biz dediler, kendi kimliklerini sorguladılar. Yani biz tamam gayrimüslim bir ülkedeyiz ama bizim işte dil konusunda bir kimliğimiz var.
Bir geçmişimiz var, bir hikayemiz var bizim.
Yani dil konusunda, din konusunda, sosyal kültürel hayat konusunda bir takım ihtiyaçlarımız var. Bu sefer bu camilerin ve derneklerin önemi ortaya çıktı. Yavaş yavaş onu gerçekleştirmek için dernekler, vakıflar kuruldu. Buralarda değişik farklı gruplardan oluşan dernekler, vakıflar oluştu. Sonra da bu sefer çocuklarını kendi kimliğini, kendi kültürünü, kendi inancını bu insanlara aktarmak için kurumlar oluşturulmaya başlandı. Tabii ki bu bugün DİTİB'in ya da değişik derneklerin, kesimlerin sahip olduğu vakıflar, dernekler Türkiye'den buraya gelen bütün kitleye hitap ettiği söylenemez ama belli bir kesimi en azından %30-35 civarına hitap ediyor. Buralar çok büyük bir fonksiyon icra ediyor. Şimdi görüyoruz buralarda kalıcı olan insanlar 5. 6. nesilde artık Türkiye'ye dönmek istemiyor. Çünkü niçin? Burada doğdu, büyüdü, okul okudu, iş sahibi oldu. İşte Türkiye'ye döndüğünde çok farklı, yani Babalarının, dedelerinin gelip burada yaşadıkları zorlukları, uyum zorluklarını, onlar da Türkiye'ye dönüp Türkiye'de yaşayacaklarını
Orada yaşıyorlar. Evet.
görmemek için <clears throat> burada devam etmeye hayatlarına çalışıyorlar. Bunları tabii ki iki topluluk, yani diyelim ki geldikleri ülke yönetimi sistemi ve o gelen kitle arasında bir düzene koymak gerekiyor. İşte bu azınlık sorunları dediğimiz hususlar da bu şekilde çıkıyor. Bu çalışmalarımızda biz özellikle Avrupa ülkelerini daha çok buralarda yaşamış, doktora yapmış, görev yapmış, müşavirliktir, ateşeliktir, görev yapmış ya da burada yaşayan halen yaşamını sürdüren arkadaşlarımıza da yazdırdık. Dolayısıyla problemin tam iyi bir şekilde aksettirilmesi için çok güzel bir çalışma oldu ve önerilerimiz de var tabii ki bu insanlara. İnşallah geçmişte yaşanan Endülüs'te ya da başka yerlerde yaşanan dramları insanımız buralarda yaşamaz. Yani mesela artık Endülüs diye bir yer yok biliyorsunuz.
Evet hocam.
Şimdi işte arada sırada Arakan Marakan diyoruz.
Evet hocam.
Bunlara yardım topluyoruz, para pul gönderiyoruz. Aslında bu Arakan dahi 1430'dan 1784 yılına kadar Müslümanların yönettiği bir ülke. Ama <clears throat> sömürgeciler ne yaptılar? Hindistan'da yönetimi nasıl Hindulara verdiği gibi o Arakan'da da Budistlere veriyorlar ve Müslümanları tasfiye ediyorlar. Yani böyle bir şey var.
Ve medyaya akseden görüntüler sonucunda sadece orada sadakaya muhtaç olan insanların olduğu bilinci insanlara şey yapılıyor.
Evet. Yani şimdi o insanların inanın ellerinde kimlikleri dahi yok.
Evet hocam.
Pasaportları dahi yok ve diyorlar ki siz işte Hint kökenli Müslümanlarsınız. Dolayısıyla Bangladeş'e gidin diye onları zorluyorlar. Tamamen tarihten silmeye çalışıyorlar. İşte bu kitapları yazmamızdaki amaç, nereye giderseniz gidin kendi kimliğinizi, kültürünüzü taşımazsanız, sahip çıkmazsanız gün olur, kaybolursunuz. Asimile olursunuz, yok olursunuz. Onun için mutlaka kendi kültürümüze, kendi inancımıza mutlak surette sahip çıkmamız ve yaşatmamız gerekiyor.
Hocam çok güzel oldu bu kapanış. Teşekkürler her şey için.
Sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum.
Programımıza katıldığınız için.
Sağ olun.
Değerli dostlar, kıymetli misafirler, Müslümanların halini, ahvalini konuşmaya çalıştık. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Esenlikler dileriz.